Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Esselamu ala men ittebe'al huda. Selam hidayete tabi olanların üzerine olsun. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, hıfz ve inayeti, şifası hepimizin, hepinizin üzerine olsun. Rabbim gecenizi mübarek kılsın, gününüzü, ömrünüzü mübarek kılsın. Hayatımızı İslam kılsın, ölümümüzü Müslümanca kılsın, dönüşümüzü güzel kılsın, hesabımızı kolay kılsın. Selamla karşıladığı ebedi selam yurdunda ağırlayacağı kullarından kılsın. Allah hepinizden razı olsun. Muhterem büyüklerim, değerli kardeşler, eğitim merkezinin düzenlediği İlim ve Alim Haftası münasebetiyle İslam toplumlarının, ümmetinin, topraklarının son dönemlerde yetiştirdiği en büyük alimlerden bir tanesi olan Bediüzzaman Said Nursi'yi konuşmak istedik. Değerli kardeşler, peygamberlerden sonra İslam alimlerle ayakta kaldı, ilimle ayakta kaldı. İlmi tahsil eden ve tahsil ettikleri ilmi hayata geçiren alimlerle ayakta kaldı. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın El ulemâ'u verasetul enbiyâi dediği hadis mucibince alimler peygamberlerin varisleridirler. Sadece ilmi yönden varisleri değildirler. Toplumları ıslah etmek, toplumları ihya etmek, İslam'ı ayakta tutmak, yeryüzünde adaleti savunmak, yeryüzünde adaleti tesis etmek, refahı, huzuru, emniyeti, güvenliği, kardeşliği, hidayeti insanlığa yaşatmak adına da peygamberlerin varisleridirler. Ve sadece bu yönüyle de varisleri değildirler, mücadele yönüyle de varisleridirler. Ve peygamberler gibi mücadele edip, peygamberler gibi çile çekmek noktasında da varisleridirler. Peygamberler gibi çile çekmişlerdir, bedel ödemişlerdir, işkenceye uğramışlardır, zindanlara atılmışlardır, zulme uğramışlardır, hicret etmişlerdir.
Ve bu şekilde zalimlerin zulmü altında, baskısı altında hakkı, hakikati haykırmışlardır. İşte Said Nursi, biraz sonra kısaca bir hayatını anlatmaya çalışacağım ki Hüseyin kardeş anlattı Almanca ve sinevizyonda da geçti. Said Nursi Bediüzzaman Hazretleri bu yönüyle tam bir peygamber varisidir. 83 yıllık ömrünü İslam'a yatırmış, evlenmemiş, çoluk çocuğa karışmamış, dünya rahatı görmemiş, dünyanın peşinden koşmamış. Çocukluğundan itibaren yaşlılığına kadar 83 yıllık ömrünü İslam'a yatırmış bir mücahittir o. İslam'a yatırmış bir tebliğcidir o. İslam'a yatırmış bir davetçidir o. İslam'a yatırmış bir alimdir o. Veresetül enbiyadır o. Peygamberlerin varisidir. Peygamber varisidir Said-i Nursi. Değerli kardeşler, kısaca değinecek olursak, yani Said-i Nursi'yi günlerce, gecelerce anlatsak bitiremeyiz. 83 yıllık bir ömürden bahsediyoruz. Ailesi olmamış, eşi olmamış, çocukları olmamış, dünya adına bir rahatı olmamış. Bütün mücadelesi, saati, dakikası, saniyesi İslam olmuş, mücadele olmuş bir insandan bahsediyoruz. 83 yılı 20 dakikaya sığdırmak insan işi değil. Biz böyle kısaca bir özet yapmaya çalışıyoruz. Değerli kardeşler, Said-i Nursi 1878'de Bitlis'in Hizan ilçesinin Nurs köyünde doğdu. Babası Mirza Efendi, annesi Nuriye Hanım'dır. Ve kendisi çocukluğundan itibaren abesinden ders almaya başladıktan sonra ilginçtir, kısa bir süre sonra abesine ders vermeye başlıyor. Abesi molladır, gizliden gizliye ondan ders almaya başlıyor. Said-i Nursi 3 ay gibi bir vakit içerisinde 80 kitabı ezberleyecek derecede, zaten talebelik yıllarında 90 kitap ezberliyor. 90 tane eğitim kitabını ezberliyor. Ömrü boyunca her gece de bunları mütalaa ediyor, unutmuyor. Böyle bir ilim derinliği olan bir şahsiyettir. Ve tutunamıyor. Medreselerde barınamıyor, tutunamıyor. Çünkü böyle bir zeka, böyle bir hafıza, müthiş bir zeka, müthiş bir hafıza, yerinde duramayan ateş parçası bir genç, bir çocuk tutunamıyor. Şu medreseden o medreseye, bu hocadan o hocaya derken İşte medreselerden medreseye eğitimini tamamlıyor kısa sürede, 10 yıllık eğitimi 6 ayda tamamlıyor ve nam yapıyor. Hocaları onun hakkında bir tanesi ne diyor? Diyor ki zeka ile hafızanın ifrat derecesinde buluştuğu bir şahsiyet. Zeka ile hafıza ifrat derecesinde buluşmuş kendisinde ve bir başka diğer hocaları da Bediüzzaman ismini takıyorlar. Zamanın harikası. Allah onu İslam'a hizmet etsin diye yarattı. Ve İslam küfrün saldırıları altında olacak, yerli ve yabancı küfrün güç odaklarının saldırıları altında olacak. Allah müceddidül asr olarak, asrın İslam müceddidi olarak onu ortaya çıkardı ve Said-i Nursi çocukluğundan aldığı eğitimle duramaz oldu. Baktı İslam toplumları geride, baktı İslam toplumları perişan, baktı İslam toplumlarının beli kırılmış. Ne de? Cehalette, tefrikada ve bir de fakirlikte. Üç şeyi gördü. Fakirliği, cehaleti, tefrikayı gördü. Bu hastalıkların reçetesini de ortaya marifet, ittihat ve sanat olarak ortaya koydu. Sanat olarak ortaya koydu, zanaat olarak ortaya koydu. Said-i Nursi müthiş bir doktordur aynı zamanda. Eserleri reçetedir. Dinin reçeteleridir. Sosyal hayatın reçeteleridir. Siyasi hayatın reçeteleridir. Ekonomik hayatın reçeteleridir. Açın mesela Hutbe-i Şamiye'yi okuyun. 35 yaşlarında Emevi Camisi'ne gidiyor oradaki ulemayı ziyaret için. O zamanın bütün uleması camiyi dolduruyor. 35 yaşındaki Bediüzzaman'ı hutbeye çıkarıyorlar. O da adabınca dile getiriyor. Ben karşımda manevi babalarım var. Aldığım ders babasına çocuk nasıl dersini okuyor, sağlamlaştırıyorsa, veriyorsa ben de manevi babalarım olan ulema duruyor karşımda. Aldığım dersi doğru almış mıyım babından şu anda karşınızda hutbe veriyorum deyip o mütevazilikle asra bir reçete yazıyor. Diyor içinde bulunduğumuz halin altı hastalığı var, sebebi var. Bu altı hastalık bizim belimizi kırmış. Sosyal olarak, dini olarak, siyasi olarak. Ve halen o altı hastalık ümmeti geriye bırakan altı hastalık olarak hayatta devam ediyor. 1908'de verdiği bir hutbede dile getirdiği altı hastalık ümmetin geri kalmasına sebebiyet veren ve Avrupa'nın batının terakkiyatına, ilerlemesine vesile olan Altı sebepten bahsediyor. O altı sebep halen geçerli sebeplerdir. Üstad Bediüzzaman'ın ortaya koyduğu reçeteler uygulansaydı Osmanlı yıkılmazdı. Ve o reçete uygulansaydı İslam alemi şu anda bu durumda olmazdı. O reçeteler uygulansaydı. Ve işin temelinin de eğitimde olduğunu görüyor. İlk yıllarda 90'lı yıllardan sonra, 1890'lı yıllardan sonra bakıyor ki işin merkezi, temeli eğitimdir. Doğuda bir Medresetü Zehra açmak için İstanbul'a geliyor. İstanbul şatafatlı bir yer. İstanbul işte yıldızlı bir yer, süslü bir yer. Edipleri var, sanatkarları var, uleması var, aydını var. İstanbul'un yazarları var, İstanbul'un aydını var. Geliyor İstanbul'a, İstanbul'u hiç de öyle görmüyor. İstanbul'u içeriden çürümüş görüyor. Dışarısı süslü, süslü, dışı süslü, içi çürümüş görüyor. Haset var, kin var, çekememezlik var, nefis var, kibir var, garaz var, birbirine düşmüşlük var, ikiyüzlülük var ve mücadelesini veriyor. Abdülhamid'le görüşmek istiyor. Doğuda bir Medresetü Zehra kurmak istiyor. Ne üzerine? Diyor ki, ulumu diniye kalbin nurudur. Ulumu fenniye ise aklın ziyasıdır. Bir medrese kuracağım, hem fenni ilimler olacak, matematik, fizik, kimya, astroloji, tıp, biyoloji, hem de dini ilimler olacak, tefsir olacak, hadis olacak, fıkıh olacak, İslam tarihi olacak. Diyor bu ikisi beraber olacak. Çünkü ikisini ayırdılar milleti. Bir tarafta sadece dini ilimlerde bağnazlaştırdılar, fenni ilimlerde dinsizleştirdiler. Zaten kendisinin ifadesidir. Diyor sadece medreselerde okutulan dini ilimlerde yetişen insanlar, hocalar artık neyse diyor bağnaz olurlar. Çünkü matematik okumamış, fizik okumamış, astroloji okumamış, geometri okumamış, biyoloji okumamış. Şu düzen nasıl kurulmuş, şu hesap nasıl oluşmuş, şu gökyüzünün şeyi nedir, astrolojinin hesabı nedir? Ufku geniş olmuyorlar. Ama diyor sadece mekteplerde okutulan fenni ilimlerde yetişen insanlar da dinsiz oluyorlar. Çünkü Kur'an'dan habersiz oluyorlar, imandan habersiz oluyorlar, İslam'dan habersiz oluyorlar. Yani ben öyle bir medrese kuracağım ki çift kanatlı olacak. Bir kanadında kalbin nuru olan din ilimleri olacak, diğer kanadında fennin ilimleri olan, aklın ziyası olan, ışığı olan Fen ilimleri olacak. Ama Said Nursi kendini anlatamıyor. Bir bakıyor ki tımarhanededir. Deli diyorlar, tımarhaneye atıyorlar. Çok fazla şey istiyor. Sonrasında da bu defa Cumhuriyet kuruluyor. Cumhuriyet kurulunca bu defa mürteci olarak atıyorlar hapishaneye. Ne diyor? Vaktaki hürriyet divanelikle yad olundu, zayıf istibdat tımarhaneyi bana mektep eyledi. Ne zaman ki hürriyet delilikle anılır oldu, olundu, baskıcı düzen tımarhaneyi bana mektep eyledi. Vaktaki itidal ve istikamet irtica ile iltibas olundu, meşrutiyet rejimindeki, cumhuriyet rejimindeki şiddetli baskı bu defa hapishaneyi bana mektep eyledi. Ben hürriyet dedim, zayıf baskıcı düzen beni tımarhaneye attı. Ben itidal dedim, ben istikamet dedim, milletimin imanı dedim, milletimin huzuru dedim, kardeşliği dedim, dünyası dedim, ahireti dedim. O zaman da şiddetli baskıcı cumhuriyet rejimi hapishaneyi bana mektep eyledi. Said Nursi'nin hayatı ilk dönem Said, ikinci dönem Said, ilk dönem Said hürriyetin peşinde koşuyor. İlmin peşinde, eğitimin peşinde koşuyor. İkinci dönem Said daha sakin, daha sükunet bir hali var ama imanın peşinde koşuyor. Milletin imanını kurtarmanın peşinde koşuyor. Adaletin peşinde koşuyor. İstanbul'a geliyor. İstanbul'dan dönerken de okuyun. Elveda ey acuzey şemta İstanbul diye bir yazı yazıyor. Bir seslenişte bulunuyor. Elveda ey İstanbul, ey gelinlik elbisesi giymiş koca karı İstanbul. Dışın süslü, için çirkin. Dışın albenili, için kokuşmuş. Dışın gösterişli, maddesi var, ruhu ölmüş. Ahlak yok, inanç yok, kardeşlik yok, dayanışma yok. Sadece gösteriş var, sadece didişme var, sadece haset var, kin var, nefret var. Ne diyor? Mahkemede kendisini şeye çeken, sorguya çeken mahkeme heyetine ben İstanbul'a bu amaçlarla geldim. Medeniyetiniz bu ise Kürdistan dağlarındaki bedeviyeti sizin medeniyetinize tercih ederim diyor. Geri çekiliyor tekrardan Van'a. Van'ın Erek Dağı'na sığınıyor. Erek Dağı'nda meşhurdur. Biraz sonra da anlatacağım. Davasıyla ilgili bölümü.
Hasılı Birinci Dünya Savaşı patlak veriyor ve Said Nursi gönüllü olarak ordu komutanı, yani daha doğrusu cephe komutanı olarak talebelerinden oluşmuş birlikle savaşa katılıyor. Ruslara esir düşüyor. Kosturma'da 2,5 yıl kalıyor. Bolşevizm ihtilali gerçekleşince 1917'de Sovyetler karışıyor, Rusya karışıyor. O karışıklıktan fırsat buluyor. Yürüyerek Avrupa'dan, Almanya'dan, Bulgaristan'dan İstanbul'a kadar geliyor. Ve sonra İstanbul'da tekrardan kalıyor bir müddet ısrarlar üzerine gösterdiği başarıdan dolayı sonra İngilizlere karşı mücadele veriyor. Sözle, kalemle biraz evvel geçti. Ben çok uzatmak için tekrar etmiyorum. Mustafa Kemal 1920'lerde onu davet ediyor. Gel meclise, biz senden istifade edelim diye. Van valisini devreye sokuyorlar, rica ediyor. Çok ısrar edince gitmek istemiyor. Defalarca telgraf geliyor, gitmek istemiyor. Ama en sonunda gidiyor, meclisi de dinden, imandan uzak bir meclis görüyor. Milletvekillerinin çoğunun namaz kılmadığını. 100 yıl öncesine gidin, din adına, iman adına, cihat adına memleketi kurtarmış olan bir topluluğun idarecileri namaz kılmıyorlar. Ve bu memleketin yeni idaresinin, yeni meclisinin sorununun sosyal, siyasi projelerden önce ahlaki, imani projelerde olduğunu görüyor. Onlar sosyal, siyasi reçeteler koymasını beklerken önlerine 10 maddelik manevi reçete koyuyor önlerine. Namaz kılmaları gerektiğine dair, imanın esaslarına sahip çıkmaları gerektiğine dair, şeriatın esaslarını uygulamaya dair 10 maddelik bir şey koyuyor. Mustafa Kemal ve arkadaşları rahatsız oluyorlar. Çekiyor bir mebusa, 60 milletvekilinin olduğu bir yerde tartışıyorlar. Tartışırken de diyorlar biz senin yüksek fikirlerinden istifade etmek için seni çağırdık. Ama sen geldin bize namazdan bahsediyorsun, dinden, dinayetten bahsediyorsun. O da kendisine biraz nasihat ediyor, din adına, iman adına, sonra meşhur sözünü söylüyor. Diyor ki paşa, paşa, imandan sonra en büyük hakikat namazdır. Namaz kılmayan haindir. Hainin hükmü merduttur diyor. Parmağını uzatıyor ve ondan sonra bakıyor orada hayır yok, çekiyor, tekrardan Van'a dönüyor. O dönemde 1925'lerde merhum şehit Şeyh Said Efendi'nin kıyamı başlayınca bunu alıyorlar. Kıyam başlar başlamaz tevkif ediyorlar. Batıya, Burdur'a, Isparta'ya, Burdur'a sürgüne gönderiyorlar. Katılmasın diye, o da dahil olmasın diye. Zaten kıyamda da bir rolü olmuyor. O da ayrı bir mesele. O farklı bir başlık olarak işlemek lazım. Said Nursi ile Şeyh Said Efendi karşı karşıya iki insan değildir. Birbirini tamamlayan iki Said'dir. Bir Said'dir, birine kader kılıç görevi verdi, birine kader kalem görevi verdi. O görevini yaptı, Rabbine gitti. Bu görevini yaptı, devam etti. O da Rabbine gitti. Onun için birbirine karşı gösterenler de yanlış yapıyorlar. Değerli kardeşler, derken Said Nursi'nin hapishane ve zindan tecrit hayatı başlıyor. Ondan sonra annesinden emdiği sütü tabiri caizse diyorlar ya, haram ediyorlar kendisine. 8 yıl oralarda kalıyor. Nerede? Isparta, Burdur, Barla'da ve risaleleri orada yazıyor 8 yılda. O diyor ben kimseye, onlara da beddua etmiyorum. Çünkü Risale'yi yazmaya bana vesile oldular. Milyonlarca insanın imanına vesile olmamı vesile oldular. Onlara da diyor beddua etmiyorum. Tabi Said Nursi'nin düşüncesi, inancını bu sözde aramak lazım. Sonra derken Eskişehir Mahkemesi, Kastamonu, derken Denizli, Burdur, Afyon ve böyle hayatı tecritlerde, dağ başlarında, Emirdağ'da, oralarda, hapishanelerde geçiyor. Değerli kardeşler, artık yaşlılık da kapıya dayanmış. Ömrünün sonları. 11 defa zehirleniyor hapishanede. 11 defa. Ve bir defasında zehirli haldeyken ölüm, artık öleceğini düşünüyor. Neyi sayıklıyor biliyor musunuz? Van'ın Erek Dağı'ndan düşerken söylediği, sayıkladığı şeyi, davam, davam dediği şeyi sayıklıyor. Ölürken davam diyor. Düşerken davam diyor. Bir adam 83 yaşında, ömrünü, 83 yıllık ömrünü İslam'a yatırmış, İslam'ını dava olarak biliyor. Davam dediği İslam'dır. İslam, İslam, iman, iman, davam, davam. Rahat yüzü görmedi, hicretlerde geçti, sürgünde geçti, zehirlendi, hapishanelerde geçti. Kolay bir şey değil değerli kardeşler.
Ama yaptığı şey, tek derdi vardı İslam, tek derdi vardı davası. Ve milyonlarca insanın komünizm ve felsefi cereyanların etkisinde dinden uzaklaşan o dönemin milyonlarca insanının, gencinin imanına vesile oldu. Medrese-tü Zehra'yı kuramadı ama şu anda 170'e 160'a yakın bu falan grubun şeylerinden, okullarından bahsetmiyorum ha. Said Nursi'nin başka Nurcular kollarından olan 150-160 ülkede 150 dile çevrilmiş eserleri. 150 dile ve ülkelerde medreseleri var. Said Nursi Medresesi. Mesela ben Sudan'da gittim, farklı yerlerde gittim. Çok da güzel hizmet ediyorlar. Bakıyorsun zenci üniversite profesörü geçiyor Arapça sana sözleri okuyor. Ne kadar hoşuma gidiyordu. Ondan sözleri dinlemek Arapça veya başka bir şey. Allah onu büyüttü. Allah onun davasını büyüttü. Allah onunla İslam'a hizmet ettirdi. Çünkü o büyük adam kendisini İslam'a feda etti. Hem de öyle bir feda etti ki sadece dünyasını değil, ahiretini de dedi gerekirse ahiretimi de feda ederim. Nedir benim ne cennet sevdam var, gözümde ne cennet sevdası var, ne de cehennem korkusu. Bir tek Allah var demek istiyor. Yani diyeceksiniz ya bu adam ne diyor? Bu bir tek Allah var diyor. Allah'a iman meselesi var benim gözümde. Allah bilinsin, Allah tanınsın, Allah'a ibadet edilsin, Allah'tan başkasına kulluk edilmesin, Allah denilsin. Benim bir tek derdim odur. Ne cennettir ne cehennemdir. Allah'tır. Hazreti Ali'nin ibadet edenleri vasıf sınıflandırdığı üç sınıfı göz önüne getirin o manada. O açıdan Hazreti Ebu Bekir de öyle diyor değil mi? Diyor Allah'ım beni cehennemine koyma. Ama koyacak olursan bedenimi öyle büyüt ki başka kimseye yer kalmasın. İslam'ın merhametidir. İslam'ın rahmetidir, şefkatidir. Zehirlediler, rahmet gösterdi, merhamet gösterdi. Zindana attılar, merhamet gösterdi. Ama dimdik durdu. Sarığına el uzatıldığı zaman bu sarık bu başla beraber çıkar dedi. Onu da ayrı işlemek lazım. Sarık küllah meselesi nedir? Onlar için neler yapılmış onu da ayrı işlemek lazım belki. Değerli kardeşler, konuşacak çok şey var. Said-i Nursi'nin dediğim gibi reçeteleri var, okunması gereken siyasi, sosyal, dini reçeteler. Ama imanın hakikatlerini ortaya koymuş, ihlas demiş, kardeşlik demiş, birlik demiş, beraberlik demiş, dava demiş, davasıyla hareket etmiş, yanmış, tutuşmuş bir insan ve onunla birlikte ben döneyim başa, 83 yıllık ömrün Başına döneyim. Nedir başı? Mirza Efendi ile Nuriye Hanım. Said Nursi bu ikisinin evladıdır. Takvasıdır, imanıdır, ihlasıdır. Ne diyor kendisini anlatırken? Babam Mirza Efendi hayvanlar başkasının otlatmaya götürdüğü hayvanlar başkasının bahçesine uzanıp da yaprağını yemesin diye hayvanlarının ağzını bağlıyormuş babası. Bu kadar harama helale dikkat ediyormuş. Hayvanlar başkasının bahçesinden yemesin, uzanıp yemesin, sütü, o ot süte dönüşür, ete dönüşür, eve girer ve haram hücreye dönüşür, bedene dönüşür. O olmasın diye hayvanlarının ağzını bağlıyormuş. Annesi kendisinin ifadesiyle abdestsiz süt vermemiş kendisine. Diyeceksiniz olur mu? Olur. Böyle bir takvası varmış. Çocuğuna abdestsiz süt vermemiş. Babanın bu takvası, annenin bu takvası, işte meyvesi Said Nursi. Haram lokma bedene girerse su olur. Annenin suyuyla babanın suyu birleşirse o haram su çocuğa dönüşür. Çocuk habire haramdan yerse etin hücreleri de ondan oluşur. Haram su, haram hücre, haram kan, haram et, haram kemik o çocuktan Allah ona hidayet nasip etsin ama temeli fasit atılmış, çürük atılmış bir çocuktur. Onun için harama helale çok dikkat edelim. Çocuklarımıza yedirdiğimize, bedenimize girene çok dikkat edelim. Değerli kardeşler, zaman geç oluyor. Dediğim gibi yani çok şey var konuşulacak. Rabbim bizleri muhafaza etsin. Ama büyük davalar büyük adamlarla oluşur. Büyük davalar büyük fedakarlıklarla oluşur. Büyük fedakarlıklar. Büyük fedakarlıklar davaları büyütür, İslam'ı büyütür. Rabbim bizleri fedakarlığı büyük olanlardan kılsın. Yani böyle bir şey başına geldiği zaman sızlayan, feveran eden, feryat eden, çok büyüten, işte 4 yıl cezaevi yattı. Adam o 83 yıl ne çocuk görmüş, ne aile görmüş, ne bilmem işte hayatın bir rahatını, huzurunu görmüş. 83 yıl. Zindanlar, hicretler, sürgünler, yasaklar, zehirlemeler. Ama en sonunda Allah onu Hazreti İbrahim'e komşu yapıyor, şehrine getiriyor. Orada vefat ediyor. Rabbim kendisine rahmet etsin. Ve Allahu Teala bu dini alimsiz bırakmasın. Alemi alimsiz bırakmasın, bizi alimsiz bırakmasın.
İslam bir ağaç ise onun toprağı vahiydir, gövdesi peygamberlerdir, dalları alimlerdir, suyu da şehitlerdir. Bunlar olmadan İslam olmaz. Toprağı vahiydir, gövdesi peygamberlerdir, dalları alimlerdir, suyu şehitlerdir, meyvesi de imanlı nesillerdir, cennettir inşallah. Rabbim bizlere nasip etsin. Geceniz mübarek olsun. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.